Kuzenimle Minecraft oynuyoruz. İşte gördüğünüz gibi.
Evet arkadaşlar, benim sesimi tanırsınız zaten, benim de kanalım var Granny. Asaf şimdi ikimizin şeyini koyacak.
Evet.
Oraya. Tamam. Şimdi Asaf hadi vurdum bakalım. Bu benim halim, git kendi başka aç.
Ya çık ya.
Ya şu ileridekine gidelim gel.
Nereye?
Şu ilerideki var ya. O güzel.
Hangisi lan? Neredesin?
Köy arkamda ya. La la. Arkanda ya.
Nereye? Arkanda ne? Oğlum bak ben lan.
Oğlum arkana bak.
Hangi he?
Kör gel.
Lan arkama dedim. Benim arkam orası oluyor. Gel lan buraya, seni bir dayak manyağı yapacağım.
Gel senin ben. Oğlum bak vurma.
Hayırdır la? Vursam ne yapacaksın?
Oğlum gel ilk önce bir şey yapalım, taş kazalım şuradan.
Ne?
Kömür mömür alalım.
Oradaki ne?
Oğlum oradaki ağaç.
Ben suyun içine girip boğulma riski alıp biraz kum alalım.
Asaf sence Minecraft'a getirmek istiyor musun?
Evet.
Zaman gel.
Ben o zaman kum almaya gidiyorum cam için.
Oğlum ya, oğlum ya şey buldum la.
Ne?
Cam ağaç. Baksana gel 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 gel.
Ne buldu? Lan yuh lan, o ne?
Oğlum bu ne arkadaşlar? Gördünüz mü?
Ne lan?
Oğlum gelsene. Wow, gel gel.
Arkadaşlar onun kamerasından göremiyorsunuz.
Oğlum ben hep bir videoda çekeceğim arkadaşlar. Benim videom da bugün yayınlanacak.
Bugün şimdi. Lan seni o ağzını kırarım yemin ederim ya.
<laughs> Gel. Baba sen şunu kır. Bak şunu.
He?
Şunu kır.
Ya oğlum ben denize girip şey yapacağım da kum alayım.
Oğlum bir oda kır, bir oda kır. Etkenle taş kazma, maş kazma yapalım.
Oğlum ben sinir etme, seni burada öldürürüm ha. Yemin ederim.
Taş kazmadık da zaten sinir etmesin.
Ne?
Sana crafting table yapacağız. İki kılıç, balta, kazma, taş, taş, ooo genişleyelim.
En sonunda Netherite'a gidelim, anladın?
Oğlum Netherite orada yok ki.
Netherite!
Bu eski sürüm eşek.
Eski sürü.
Arkadaşlar yeni sürümlerde fazla çok bil. Oğlum bak benim ağacımı kırma.
Senin ağacını kıracağım. Kırsın.
Senin bak bir tane koyalım. Lan git kendine ağaç. Asa.
Ağacım bitti. Ben suyun içine girip kum toplayacağım.
Asa bak. Bak Asa.
Ben kum topluyorum. Neyse ya.
Oğlum hadi doğru düzgün oynasana. Minecraft oynuyorum. Asa bak şımarma.
Aa, vuramıyorum.
Oğlum bak bir dur.
Tamam da.
Kendine eşya yapmak için.
Ben aha ne buldum orada?
Sana taş kazma yapıyorum.
Ben mağara buldum. Mağaraya iniyorum.
İyi oğlum.
İniyorum valla.
Tamam ikimize taş kazma ve bağlı kılıç yaptım. Gel sana vereyim.
Tamam. Ya oğlum ya dur geliyorum. Lan çıkamıyorum.
Emma. Neredesin?
O lan buradayım.
<laughs> Burada.
Senin mal. Oğlum sen neredesin?
Lan yanlış yere gidiyorsun. Köpek. Odun var ya, odunların olduğu düşük odunu.
Uy senin ben bana. Aha. Oğlum ismin gözüküyor lan.
He?
Oha! Oraya gelirsin <laughs> oğlum. Ben geldim. Hadi. Al taş kazmanı.
Nerede?
Al. Verdim.
Nerede?
Verdim.
Lan bu taş mı?
Taş değil, tahta tahta.
Kılıç.
Kılıç. Al burada.
Nerede?
Verdim. Al.
Alam.
Hadi şimdi taş kaz. 3 tane taş kaz. Bana ver onları. Ben size taş kazma yapayım. Bir tane.
Bu mu taş? He doğru bu.
Ver. 3 tane. 3 tane kaz.
Bir. Bir. Bu bir.
2 oğlum ne?
İki. Ve sonuncu al onları.
Ver şimdi onları bana.
Dur sana değil.
Ver hadi.
İkimizinkisi de tablet bu arada.
Evet. Şimdi ama sopamız az.
Şey koysana şey.
La oğlum tam la. Çık bir.
Oğlum lamba koysana lamba.
Ne? Lamba oğlum bende yok ki. Ama ha kömür var.
Lamba yap lamba ya.
Kömürden var. Kömür kömür kömür. Çık bir çık.
Aa şarjım az, şarjım az.
Kaç var?
Arkadaşlar dur şarjım az. Bir dakika.
Arkadaşlar ben kazıyorum.
O kalsın. Arkadaşlar. Mirza'ya veriyorum. Mirza konuşacak biraz ben gelene kadar. Tamam mı?
Arkadaşlar oğlum Asaf telefonu bana bıraktı. Ya ben şöyle meşale yap. Şuraya ilerleriz. 3 tane yaptım. Bu yolu ilerletiriz. Arkadaşlar Asaf'ın tableti bende. Ben de şu an video çekiyorum ama ben de videodayım. Arkadaşlar benim kanalımı da Asaf bırakacak. Bırakırsa tabii.
Bırakmayı
Bırakacağım. Ben senin şimdi sen benim kanalıma bırakacağım değil mi?
He?
Bırakacağım değil mi benim kanalımı?
Nasıl bırakılıyor ki? Daha yeni YouTube.
Ben bırakırım sana. He, ben sana bırakırım.
Oğlum daha yeni YouTube oldu. Çocuk türlü türlü şeyler söylüyor. Yemin ederim ya. Tahta kazmalarım falan var ya.
Al sana taş kazma yaptım, meşale de yaptım ha.
Meşale iyi olur bak. Nerede?
Al. Al al oğlum taş kazma veriyorum.
Ver. Lan versene.
Al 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 çok bum. Şimdi gel biraz şey kazar.
Maden mi?
Demir şimdi 9 tane şey alacağım ben.
Kömür kömür.
Kömür oğlum kömür. Bende var meşale. 6 tane şey yapacağım demir.
Aa su oldu. Burada bir şey var. Buraya şelale koy. Ev.
Aha meşale.
Meşale koy işte ya.
Sende kömür var mı? O demir.
2 tane kömür var.
Suyun içine gitti.
Arkadaşlar bende şelale var.
Aa aldım demir. Aa zombi var zombi. Asaf zombi var.
Emin misin?
Gel oğlum aşağı gel.
Boğuluyorum, boğuluyorum. <laughs>
Gel aşağı gel zombi var. Ananı.
Anasını. Gel.
Senin gibi zombinin ben. Ya ne? Aa meşalemiz bitti.
Top.
Asaf kömürlerini ver. Kömürlerini.
2 tane var sadece.
Yani. Şu meşaleyi almamız lazım.
Üste var. Üstten alayım mı?
Ne üstte dur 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 dur. Ben burada şu meşaleleri alacağız mecbur. Odunumuz kalmadı.
Dur dur.
Ha meşaleyi bana ver. Meşale sende.
Ha?
Ama oğlum iki tane meşale var sende.
Dur.
Versene arkanda ya.
Ha?
Arkanda ya oğlum, kömür almaya gerek yok.
Hadi doğru. Aa, düşüyorum. Suya girdi.
Asaf.
Ah. Mirza boğuluyor muyum?
Aa tamam gel gel gel.
Niye?
Gel aydınlatıyorum.
Çok karanlık.
Gel aydınlatıyorum.
Çok karanlık, bir şey göremiyorsunuz değil mi arkadaşlar?
Ana çıkamıyorum. Aa buradan çıkabiliyoruz.
Aynı ekran. Bende 4 odun daha var.
Aa madenin sonu. Mesela bir tane demir buldum da işe yarar mı?
Yok ya, aç şunu, göremiyorum.
Ben neyi açayım abi?
Ya ha.
Ben bir tane fırın yaptım. Demiri eriteceğim.
Ya bana ne oldu ya? Görmüyorum.
Ben taş kazmayla demiri eritiyorum.
Neredesin oğlum?
Demiri eritiyorum bak.
He, üstü?
Neyin üstü?
Başka yok mu maden?
Oğlum hiç bulamadık ki.
Maden değil miydi bu?
Maden de ama şey.
Ya 4 tane odunum var benim.
Oğlum bende de odun olsa vallahi.
Kum da var.
Aa biz de oğlum bak koyma da koyma beni sinir.
Ya oğlum nasıl çıkayım daha? Ben. Ya!
Senin ben var ya.
<laughs>
Lan!
Çık lan oradan.
Oha! Oğlum kömür geldi lan 64 tane.
Ne?
64 tane kömür geldi vallahi.
Yemin.
Yeminle. Fırının içine bak. Fırının içine bak.
Bak.
Fırının içine bak.
Ne?
64 tane.
Aldık.
La oğlum alma alma.
Niye?
Pişireceğiz. Ama demir yok. Bu demir alma, demir alma.
Ben sana bir tane şeyimi veririm, kumu.
Kumu oğlum. Kumu koy cam yaparız. Kumu koy.
Ha kum. O zaman çok.
Dur dur kum koyarsın bas.
Oğlum neye koyuyorsun ya?
Kuma bas cam yaparız.
Bende bir tane de taş var.
Oğlum sen ne anlatıyorsun?
Bende taş da var. İstersen taş da koyabilirim. Bak taşımı da koydum.
Oğlum.
Küçük de koyayım.
Asaf 64 tane demir geldi bana.
Bana?
La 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 64 tane demir. Asaf dur eriteceğim, bak bak bak. Fırının içine bak, fırının içine.
Eriyor. Eridiğinde benim çünkü ben yaptım.
Hayır.
Lan ya üf.
Bekle, bunun hızlı erimesi için. Aa bu demir senin.
Ver. Kaç tane?
Bir tane.
Lan niye bana bir tane? Kırarım valla.
Oğlum ben. Oğlum bak kırarsan emekler.
Ühü, daha bunun başlamasına 200.
Ben bunları alıyorum. Kendimize kılıç mılıç yaparız.
He, sen kılıçları yap, ben de bakayım düş.
Oğlum bunlar ne şans bir de. Bir de bize şey, aa makas yapabiliyoruz.
Makas de.
Makas oğlum da şey.
Şimdi <laughs>
Aa kazma yapabiliriz. Kazma yapabiliriz.
tasma lazım benim. Aa ben hiç.
Ama bize çubuk yok.
He?
Bize çubuk yok.
O zaman bunu kırayım.
Kırma oğlum, ama olursa çubuk gelmez.
Meşe odunu.
Hey oğlum.
Meşe odunundan alır mı dedik.
Oğlum. Senin ben var ya.
Ben gidiyorum.
Oğlum düştü.
Oo bana geldi.
Lan bana da gel. Hadi gel gel gel.
Ya Mirza sen o koddan yapıyorsun değil mi?
Kota oğlum benim kodum yok ki.
Şova akıllı o koddan.
Yok oğlum benim kodum yok. Yani
Arkadaşlar yalan <laughs> kodu var ya.
oğlum bu zaten senin dünyan.
He?
Senin dünyan zaten. Mal. Oğlum ben senin. Arkadaşlar ben birisinin dünyada kut mu? Aha. Hasan hadi demir kılıç yaptım.
Bir dakika arkadaşlar, bir şey yapacağım. Yapacağız. Bekleyin.
Oğlum açım ya.
100 tane can.
Oğlum 100 tane cam isteyemezsin öyle.
100 can.
Oğlum yazamazsın.
Niye?
O bir şey bilmiyorum. Lan neredeyse sana gel demir kılıç vereyim.
Tamam hadi.
Gel lan. Gel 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 gel. Sopaları koy kendini.
Kop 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 kop.
Al demir kılıç.
Ya git.
Arkana bak.
Baktım. At.
Atıyorum sen aşağı in.
At.
Koyayım.
Nereye gitti? Havaya. Arkadaşlar sanmayın.
Oha 4 tane daha.
Ben Minecraft'ta böyle prosu değilim ben Minecraft'ın ya.
Ne değilsin zaten.
Yani ben her gün Minecraft bile oynamıyorum.
Bir tane demir kazma yaptım. Hasan sana da demir kazma yaptım. Ha biraz git şey kaz.
Bekle, bekle, bekle.
Sana demir kazma yaptım. Oğlum ben de.
Hepsini cebime koyuyorum. <laughs> Çok gereksizleri. İhtiyaç olursa. Çakmak!
Ne?
Çakmağım var.
Yapabilirsin ama çakıl taşı yok.
Bunu ya, yapabilirim, makas yapabilirim.
Aa ben şey yaptım Asaf. Pişmiş et, bitfek yaptım.
Ben 4 tane şunu.
Asaf dur sana geldi, hadi yemek yeme zamanı.
Ama neredesin?
Aa attım sana 6 tane bitfek. Geldi. Ye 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 ye.
Evet geldi.
Ye ye ye.
Oğlum ben de
Aç değilsin zaten. Aç değilsin. Ben açım.
Sen açsan ben de. <laughs> Yemin ederim ya.
Sen açsan ben açayım.
Neyse. Bunu sandığa koyalım.
Aha doydum lan.
He?
Oo 7 tane gelmiş. Ben dur.
Mizo on.
Aha zırh yapabiliyorum kendime.
He bana da yapacağım değil mi?
Yapacağım oğlum. Bak vurma, bak vurma.
Bu yemin ederim aşağı dokundum
Bak zırh giydim bak. Bak kafama zırh giydim.
kafanı vururum. Çabuk bana da ver.
Asaf. Bak bir dur bak.
Bana ver.
Pişsin bir. Bir çık oradan yapayım. Çık oradan yapayım.
Çabuk bana tüm hepsini yap. Yoksa seni burada öldürürüm.
Ayakkabı işte bot mu yapayım şey mi?
Ne?
Kask mı?
Bana üst. Hepsini yap.
Tamam ama sadece kask yaptım. Neredesin?
Tamam ver.
Demir aşağı atıyorum. Oğlum aşağı gidersen bana gelir. Al attım.
Nerede?
Oğlum arkanda ya. Aldın aldın.
Lan kafama attı. Soluk.
Dur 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 giyeyim. Daha gelin.
Benim kafama atmayı nereden becerdin?
<laughs> Aa 4 tane daha geldi.
Kafama attı nasıl?
Oo bunlar eriyor.
Mirza. Ben dışarı çıkıyorum. Ben Mirza gidiyorum.
Nereye lan?
Gidiyorum.
Nasıl bak şımarma.
Sen burada işleri yap, ben de dışarıda karanlık mı? Belki karanlıktır, zombi istilası vardır.
Oğlum zombi istilası da sus.
<laughs> Sızla. Zombi varsa pişiririz biz. Ben çık sen de ya. Heh, gir içeri.
Aha kendime şey yaptım Hasan.
Mirza bana da yap, ben bir şey.
Tamam gel o zaman. Ben vallahi yapmam.
Sen hepsini envanterine koy, envanterine.
Ben 2 tane daha.
Envanterine koy ben.
Bak bir yere bak, fazla uzaklaşma, geldiğimiz yeri değil.
He?
Ben vallahi seni götür. Aha kendime zırh yapabilirim.
Bana da yap oğlum ya.
Zırh yaptım.
Bir daha. Anne! Örümcek, örümcek, örümcek.
Git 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 git. La geldiğin yoldan git.
Poro Mirza. Ben
Aşağı gelemezsin.
kısa yolu kullanarak.
Oğlum aşağı gelemezsin.
Allah Allah Allah, bu nasıl sevgi? Allah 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 Allah.
Oğlum sen olmasın lan. Oğlum ben demir kazmanı kullansana, aşağı daha kolay inebilirsin.
Boğuluyorum. Oh.
Sen oğlum etrafı görebiliyor musun?
Göremiyorum, görebiliyorum.
Aa 3 tane daha geldi.
Mirza hadi ya, bak kıracağım yemin.
Bak bende ne var?
Ne var?
Oğlum üstüne bak.
Ya bana da yap diyoruz. Bir daha yap.
Oğlum dur da demirler, demir, lanet olası demirler pişmiyor.
Pişecek. O demirler pişecek.
Aa pişti.
Bakalım.
Şimdi sana ayakkabı yaptım.
Ayakkabımı.
Evet. Al atıyorum atıyorum.
Niye? Dur.
Oğlum daha demir.
Oğlum al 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 orada ya.
Ne?
Hadi giy. Öyle değil la, öyle değil. Burayı tut. Ha.
Tamam giydim. Nasıl gözüküyorum?
<laughs> Bakalım kaç tane.
Arkadaşlar bunun sonu şöyle olacak. Bu bölümün bitişi. İlk olarak hayır, ejderhayı kesmeyeceğiz.
Ejderhayı keseceğim.
Bu labirenti yapacağız. İkinci bölüm yarın Mirza olmayabilir. Yarın 5 ya da yarın 4 ya da 3'te olacağız. Biz akşamları böyle videoları çekmeyi seviyoruz. Ama sabah da çekebiliriz arkadaşlar. Şimdilik biz kasacağız.
Aha pişmiş.
Biz kasacağız. Biraz kasalım mı Mirza biz? Yar böyle
Bakalım. Aha benim botum da var. Tek olan pantolon bende.
Mirza ben şimdi kaydı kapatıyorum. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkürler. Gel Mirza buraya. Gel.
Tamam gelin. Hadi.
Gel. Gel. Gel.
Geldim. <laughs>
Mirza'yla olan böyle böyle etkinlikler, Minecraft'lar, maçlar filan olmasını istiyorsanız like, abone, yorum ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Hepinize bay bay. Allah'a emanet.